Okumuştuk. Beşinciden devam ediyoruz. Faydasız tartışmalara girme. Tartışmak yasak zaten İslam'da. Münakaşa yasak İslam'da. Ha, ilmi münazara, fikir alışverişi o var. Ama tartışma tamamen nefsani oluyor. Hakkı bulmak için uğraşmıyoruz. Kendi doğrumuzun hak olduğunu ispatlamak için uğraşıyoruz. Birbirimize kendi hak bildiğimizi kabul ettirmek için uğraşıyoruz. O yüzden kimseyle tartışmalara girmeyeceğiz. Ne diyor büyükler? La tusari' khinziran fil vahal fe tettesihu ente ve yestemti'u huve. Domuzla diyor çamurda güreşme. Çünkü neticede sen kirlenirsin, o eğlenir. Domuz ya çamurda depreşmekten keyif alıyor çamur. Çamurda oynamaktan domuz. Sen çamurda kirlenirsin kardeşim. O yüzden zararlı insanlarla tartışmalara girmeyeceğiz. Bir de birilerine bir şey anlatacaksak bunun bir usulü vardır. Herkes hakkı anlatamaz. Herkes emri bil maruf, nehyanil münker yapamaz. Herkesin vazifesi değil bu. Tamam, hepimizin vazifesi ama bildiğimiz kadar. 3 tane şartı vardı. Sık sık söylüyorum ama mühim. Şimdi bizler böyle sakallı, sarıklı, cübbeli, şalvarlıyız. İnsanlar hoca gibi görüyor bizi. Geliyorlar, bir şeyler danışıyorlar. Ha, şu üç özellik bizde varsa meseleye müdahil olacağız. Yoksa öyle Nasrettin Hoca gibi ye kürküm ye ile olmuyor bu. Madem dışımızı süsledik sünnet-i seniyeyle, dışarıdan gören bizi hoca gibi görüyor. Ha, o zaman içini dolduracaksın onu. Dışı güzel kırmızı elma, içi kurtlu, içi boş. Dışı güzelim ceviz, içini bir kırıyorsun simsiyah. Olmayacağız. Dışımızı süsledik, içini doldurmaya çalışacağız. 3 tane emri bil maruf yapmanın 3 tane şartı vardı. Birincisi, o konu hakkında ilim sahibi olmamız lazım. Bilmediğin bir mesele ise hiç girme. Niye? Çünkü hakkı mağlup duruma düşürürsün. Senin yüzünden insanlar yoldan çıkabilirler. Mesela namaz meselesi konuşuluyor. İşte sen de o namazdaki meseleye tam vakıf değilsin. Bu konudaki hadisleri, bu konudaki ayetleri, bu konudaki fıkhi hükümleri bilmiyorsun. O zaman emri bil maruf yapmayacaksın, anlatmayacaksın insanlara. İnsanlara karışacaksan bilgili olacaksın. Hani adamın bir tanesi camide namaz kılıyor. Tabi namaz kılarken rükudan kalkıyor, ellerini kaldırıyor böyle. Ne bileyim işte bilmem nereden kalkıyor, ellerini kaldırıyor. Bizimki de tabi gördü. Ulan bu ne böyle el kaldırmak, rükudan kalkınca el kaldırmak mı var?
Bekliyor. Emri bil maruf yapacak. Bekliyor tabii. Bizimki namazı bitirince öbürü gidiyor. Kardeşim diyor. Sen diyor ne biçim namaz kılıyorsun ya? Rükûdan kalkıyorsun, ellerini kaldırıyorsun. Bilmem kalkıyorsun, ellerini kaldırıyorsun. Ne biçim namaz bu dedi ya. Kardeşim ben dedi Şafii'yim. Ha ben dedi Müslüman zannetmiştim. Yani daha Şafii, Hanefi'yi bilmiyorsan mevzuya dalmayacaksın. Biliyorsan emri bil maruf yapabilirsin. Bilmiyorsan emir bil maruf yapmayacaksın. Hatta bu namaz meselelerinde mesela hacca gittiğimiz zaman, yani tabii biz elhamdülillah Hanefi'yi biliyoruz, Şafii'yi çat pat biliyoruz ama orada Malikisi var, Hanbelisi var. Kolay kolay kimseye karışmayacaksın. Çünkü her bölgeden insan var, dört mezhepten insan var. Karışırsın, yani uygunsuz bir iş yapmış olursun. Her mezhepte hükümler değişiyor olabilir. Demek ki emri bil maruf yapacaksan önce bir <coughs> ilmi donanım sahibi olacaksın. O meseleyi biliyor olacaksın. Çünkü sen meseleye girersin, karşıdaki sapık bir şey söyler, sen de bilmediğin için doğru zannedersin. Bu sefer senin kafan karışır. Ya da orada birileri varsa onlar senin söylediğinin yanlış olduğunu düşünür, hakkı mağlup duruma düşürme ihtimalin var. O yüzden ilmimiz yoksa emri bil maruf yapmayacağız. Ama bu her konu için yani. Ha, bildiğin bir konu vardır, konuş kardeşim. O konuya vakıfsındır. Ama böyle güzel çepeçevre bilmediğin konuda kimseye laf anlatmaya çalışma. Çünkü tökezleyebilirsin. İkincisi, emri bil maruf yapacağız ama daha büyük bir fesada sebep olmamalı o bizim yapacağımız emri bil maruf. Her zaman söylüyoruz. Yani adam Müslümandı, günahkardı ama sen öyle bir emri bil maruf yaptın adama ki adam günahkarken inkar etmeye başladı. Ne oldu? Kafir oldu. Ya günahkar Müslümandı, sen adamı kafir yaptın. Fayda mı bu, zarar mı şimdi? O yüzden daha büyük bir fesada sebep olacağını biliyorsan hiç konuşma. Karşıyı daha da batırırsın, cehennemin dibine batırırsın adamı yani. Üçüncüsü de fayda vereceğine zannı galibimiz olacak. Ben bunu anlatırsam İbrahim dinler bunu. Yok kardeşim anlatsam da bu adam daha beter ya. Bir söylerim 10 söyler daha kötü olur. Zannı galibin yoksa onu dinleyeceğine yine olmaz. Demek ki üç şartımız var emri bil maruf yapacaksak. O meseleye hakim olacağız, bileceğiz o meseleyi. İkincisi daha büyük bir fesada sebep olmayacağız. Üçüncüsü de Fayda vereceğine zannı galibimiz olacak. İlk iki şart bulunmazsa, yani ilmin yok, fesada sebep olacaksan haram olur emri bil maruf yapman. Emri bil maruf yaparsın, dini anlatırsın, haram işlemiş olursun. Son şart bulunmazsa, yani <coughs> fayda, sende ilim var, tamam büyük fesada da sebep olmaz ama karşıya fayda vermeyeceğini de biliyorsun. O zaman da vaciplik düşer senden. İlla ona emri bil maruf yapmak zorunda değilsin. Birinci şart bulunmazsa, yani ilmin yoksa o konuda, o zaman emri bil maruf yapman helal olmaz. Bakın emri bil maruf yaparsın, günaha girersin. O yüzden şartları bilirsek emri bil maruf yaparız. Yoksa yapmayacağız. Zaten